Bugün Galatasaray için Şampiyonlar Ligi çekim günü. Biz de bunun öncesinde Galatasaray için bir çekim gerçekleştireceğiz. Hadi başlayalım. İlk torbamız, birinci takımımız Paris Saint-Germain oluyor. Son Şampiyonlar Ligi finalisti Galatasaray'ın bu karşılaşmada içeride veya dışarıda fark etmeksizin zorlanacağını düşünüyorum. Paris karşısında Galatasaray'a sıfır puan veriyorum. Inter. Böylece elimin ne kadar uğursuz olduğunu görmüş olduk. Son iki finalisti çektik birinci torbadan. Yine aynı şekilde Paris gibi içeride dışarıda bu iki karşılaşmaya Galatasaray için sıfır veriyorum. Şimdi ikinci torbaya geçiyoruz. Leverkusen. Bu da gerçekten çok güçlü bir rakip oldu Galatasaray için. Son dönemde Bundesliga'da yukarı sıralarda yer alan bir takım. Tabii bakalım bu sene Xabi Alonso'nun ayrılışından sonra nasıl bir takım olacak? Onu görmek lazım. Burada içeride veya dışarıda yine bir puan yazabiliriz Galatasaray için. İkinci torbadan ikinci takımımız. Yine bir Alman takımı Frankfurt. Tıpkı Leverkusen gibi o seviyelerde sayabiliriz Frankfurt'u da. Burada Galatasaray için bir puan çok makul olacaktır. Üçüncü torbamıza geçiyoruz şimdi. Üçüncü torbadan ilk takımımız Tottenham. Geçen sene de gruplarda Galatasaray Tottenham'la karşılaşmıştı ve üç iki galibiyetle ayrılmıştı. Özellikle Tottenham'a Thomas Frank'ın gelişiyle bir yükseliş içerisine geçtiler. Bu yüzden yine zor olacağını düşünüyorum bu karşılaşmanın ve bir puan yazıyorum Galatasaray için Tottenham karşısında, içeride veya dışarıda. Marsilya. Daha önce çektiğim takımlara nazaran Marsilya biraz daha aşağı seviye bir takım olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın içeride veya dışarıda Marsilya karşısında üç puan alması gerektiğini düşünüyorum ve buraya üç puan yazıyorum. Ve Galatasaray'ın da içinde bulunduğu dördüncü torbaya geçiyoruz. Dördüncü torbadan Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise geldi. Fenerbahçe'nin karşılaştığı bir rakip ve elediği bir rakip. Ben de Galatasaray için buraya üç puan yazıyorum ve rahatlıkla Galatasaray'ın geçebileceği bir maç olduğunu düşünüyorum. Yine tanıdık bir takım. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde sıkça karşılaştığı Kopenhag. Zor bir rakip özellikle deplasmanda. Ben buraya üç puan yazacağım. Galatasaray'ın zorlansa da üç puan alacağını düşünüyorum Kopenhag karşısında. Peki size göre Galatasaray bu takımlar karşısında kaç puan toplar? Veya siz hangi takımları istersiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.